Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar 13 Mayıs 2024 tarihinde 18.39'da kamu aydınlatma platformuna payların işlem görmeye başlaması adı altında arkadaşlar iki tane halka arzımız vardı. Biri Altınay, biri Koç Metal arkadaşlar. Peki ne zaman bunların halka arzları işleme görmeye başlayacak? Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar Koç Meteoroloji'ni zaten anlatmış şurada, hikayesini anlatmış. Şirkete 125 milyon falan fıstık anlatmış, anlatmış, anlatmış. Burada diyor ki halka arz edilen şirket payları 17 Mayıs 2024 tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. 17 Mayıs ne zamandı arkadaşlar? 17 Mayıs Cuma günü, haftanın son günü. Bunun dışında baktığımız zaman diğer bir hissemizde Altınay'da ne gözüküyor? Yine payların işlem görmeye başlaması ile 13 Mayıs'ta bir ibare var. Burada da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yine hikayelerini anlatmış, anlatmış, anlatmış. Hemen şurada 16 Mayıs 2024 Perşembe günü itibaren arkadaşlar Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Artık arkadaşlar bu halka arzlar için bir dönüm noktası olma ihtimali var. Çünkü eğer bunlar da ilk gün tavan bozarsa, ki genelde kurumsal yatırımcılarla paniğe kapılan küçük yatırımcılar yapıyor arkadaşlar. Bunlar da tavan yaparsa artık küçük yatırımcının bunlara girme ihtimali oldukça azalır bu tür halka arzlara. Hani bakalım dönüm noktasında sonuç ne olacak? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.